Yeni bir videodan merhaba Mavi Kadın izleyicileri. Bugün ellerimden de anlayacağınız üzere nasıl en kolay oje sürebiliriz ondan bahsedeceğim. Bunun için şu anda sizin de gördüğünüz iki farklı ojem var. Bunlardan biri bordo renk, biri de tırnak cilası. Bunu üstünde kullanacağız tırnağın. Sizler isterseniz alta da bir kat şeffaf oje ya da bunun için özel üretilen ojeler var. Onlardan kullanabilirsiniz. Ojenizin daha sağlıklı bir görüntü elde etmesine yardımcı olacak. Şimdi ben öncelikle ojemi alıyorum ve süreceğim. Oje sürerken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. 3 aşamada sürüyorsunuz ojeyi. O 3 aşamada şu. Öncelikle çok etinize gitmeden dipten başlayarak ortaya bir kat atıyorsunuz. Hiçbir şekilde düzeltme vesaire yapmadan. Sonrasında sağına bir kere geçiyorsunuz. Ve sonrasında da tırnağınızın sol kısmına bir kere geçiyorsunuz. Taşmalar olabilir, etinize sürülebilir vesaire. Bu aşamada hiçbir şekilde dokunmayın. Çünkü sonradan kulak temizleme çubuğuyla vesaire temizlemek daha rahat olacaktır. Şimdi bir tırnakta daha gösteriyorum size. Çok ete gitmiyorum. Ortaya bir çizgi attım. Ortaya attıktan sonra sağ tarafına bir kere geçiyorum. Ve sol tarafına da bir kere geçerek ojenin tabanını sürmüş oluyorum. Kenarlarda kalan eksikler olabilir. Bunları da ikinci katta düzelteceğiz. Bu arada ojenizi iki kat sürmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü o zaman şişedeki rengi görüyorsunuz. Yine ortaya sürdüm. Ardından sağa bir kere geçtim. Tekrar batırıyorum. Ojenizin eksik kalma durumuna göre bunu yapabilirsiniz. Sonrasında sol tarafa da bir kere geçtim. Aynısını diğer tırnaklarım için de yapıyorum. Sonra ikinci kata geçeceğiz. Şimdi biraz ojemin kurumasını bekleyeceğim. Ardından ikinci katı süreceğiz. İkinci katta şimdi eksik kalan kısımları tamamlıyorum. Biraz burada benim ojem eksik kaldı. Tamamladım. Şimdi geçiyorum diğer tırnaklara. Kenarlarda boşluk kalan kısımlar vardı. Oralara sürüyorum tekrar. Ve aynı şekilde ortaya ve yanlara sürerek ojemi sürmeye devam ediyorum. Dediğim gibi taşmaları vesaire hiç şu an ellemeyin. Bitince süreceğiz. Bu arada şimdi yüzük parmağımda çok önemli bir işlem göstereceğim. Buna mühürleme deniyor ve bunu ben de yeni öğrendim. Az önceki gibi ojenizi sürüyorsunuz. Hemen şöyle eksik yerlerini tamamlayalım. Ardından ojenin fazla kalanını şişeye alıyorsunuz ve tırnağınızın ucuna şu şekilde ojeyi geçiyorsunuz. Böylelikle ojenizin uç kısımları daha kalıcı oluyor, hemen çıkmıyor.
Ben geçen hafta bir kırmızı oje sürdüm bu arada ve bu mühürleme tekniğiyle üstüne cila atmayı denedim. Gerçekten ojem normalden daha uzun süre dayandı. Şimdi ojemi sürdüm fakat kalanları kuruduktan sonra temizleyeceğim. Ardından da size son halini gösterip cilalısını atacağız. Şimdi elimde görmüş olduğunuz cilayı açacağım ve üstüne bir kat cila geçeceğim. Bu az önce de dediğim gibi ojenizin daha uzun süre dayanıklı olmasını sağlıyor. Herhangi bir çıkma vesaire olmuyor. Yani oluyor tabii ki ama daha uzun bir sürede oluyor. Şimdi cilayı hemen gayet... Bu arada ojenize parlaklık da katıyor. Yani kalıcı oje yaptırırsınız ve parlaklık olur ya. Bununla da önüne mühürleme yapıyorum. Kalıcı ojedeki parlaklığı birebir bence elde edebiliyorsunuz gerçekten. Ojemizin sürme işlemi bitti. Gördüğünüz gibi cilayı sürdükten sonra oldukça parlak bir hale geldi. Sizler de evde bu yöntemle kolaylıkla ojelerinizi sürebilirsiniz. Dediğim gibi ojenizi 3 adımda sürün mümkün olduğunca. Taşmalarda hemen müdahale etmeyin. Kuruduktan sonra müdahale etmek daha iyi olacaktır. Mavi Kadın kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.